Herkese merhaba arkadaşlar. Eda'nın Eğlence Dünyası'na hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız Eda?
Bugün tuzlu suyun kaldırma kuvveti deneyi yapacağız.
Peki ne lazım bize?
Yumurta, 2 yumurta, 2 su bardağı su ve 1 tuz.
Tamam. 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 Ve de tuzumuz. Peki ilk önce ne yapacağız Eda?
İlk önce bir tane su dolu bardağımıza tuzları dökeceğiz.
Hı.
Ay çok mu oldu acaba bilmiyorum.
Bilmiyorum. Peki karıştırmamız gerekiyor mu Eda?
Evet, karıştırmamız gerekiyor.
Tamam.
İyice karıştıracağız arkadaşlar.
İyicene karıştıralım.
İyice ne?
<laughs> İyicene.
<laughs> İyice ne?
<laughs>
Yeter bence.
Sanırım yeter.
Umarım gözükür bilmiyorum. Sonra ilk önce bir tane yumurtamızı normal suya batıralım.
Bu tuzu olmayan suyumuz, tatlı suyumuz gördüğünüz gibi dibine battı.
Bak gördüğünüz gibi battı. Bunu da koyalım.
Bu da tuzlu suyumuz. Bu da battı.
Hayır, bu da batmadı. Bakın bakın.
Batmadı mı hani?
Bakın arkadaşlar, batmadı.
Aa, bir dakika.
Batmadı.
Evet, gördüğünüz gibi bu daha yukarı doğru çıkıyor Eda bu yavaş yavaş.
Denizde hani tuzlu su bizi kaldırıyorsa aynı buradaki gibi arkadaşlar.
Şöyle yaptığım zaman daha belli oluyor. Eda baksana farkına.
Evet bakın ben de üstten görebiliyorum.
Resmen
Şu an üstten göstersem çok güzel bir şey.
bir de üstten bakalım şöyle.
Üstten bakın.
Oo, üstten zaten belli oluyor Eda.
Bakın.
Bak en güzel şöyle gözüküyor. Biri tam batıyor, biri tam olarak yüzüyor şu an.
Aa, bakın arkadaşlar bu tam yüzüyor. Görüyorsunuz umarım.
Yalnız bak ilk attın ya, yavaş yavaş yukarı doğru çıktı Eda.
Evet. Çünkü hızlı attığım için herhalde. Arkadaşlar tuzlu su denizdeki tuzlu su bizi nasıl kaldırıyorsa aynısı burada da var. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı beslenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın.